Herkese merhaba. sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi dört Bursa birinci Altılı Ganyan tahminlerinde sizinle beraberim. Ee, Bursa'da birinci altılı olarak güzel bir program var. Ee, birinci ko-, birinci ayağa geldiğimizde, e, Sudanur'la başlayacağım. Yarışın temposunu kuracak, yükünü çekecek safkan. Ee, bitirme ihtimali var. Ön sıradan size öneriyorum. dört numaralı Cevher'im ilk yarışını iyi koştu. İkinci yarısına da üzerine jokey aldı. Onu da ikinci sıradan önerdim. Üçüncü sıradan Koşanal. Ee, yarışları iyi. Yani yarış eğer arkadan gelecek safkanlardan birine yarayacaksa yedi numaraya dörtle birlikte yarayacaktır. Eğer, e, Koşanal'ın aprantisi hata yaparsa on iki numaralı Zöhre Hanım'ı da yazıp burayı dört safkanla geçmeyi planlıyorum. Sıralamam bir, dört, yedi, on iki. Bursa'da günün ikinci ayağına geldiğimizde üç yaşlı İngilizlere ait maiden koşuda beş numaralı Serdar Ekrem'i, e, banko olarak öneriyorum. Burada sadece kafa geliştiren gidişatta önde, yani kafayı almasa da iki üç dört gitse de bu rakiplerini geçebileceğine inanıyorum. Çünkü burada birçok ekürü safkan var. Ee, yarışın temposunu bozmak isteyebilirler. Ama ona rağmen günün özelinde net bankom Serdar Ekrem'dir. Size de banko öneriyorum. Üçüncü ayağa geldiğimizde ise üç yukarı İngilizlere ait şartlı dört dişi yarışında burada da net bankom var. iki numaralı Right of Light'ı size ikinci net banko olarak öneriyorum. Ya, gruptan farklı, e, rakipleri olabilecek safkanlar zaten bir ile, e, beş olacağını düşünüyorum. Ama onları geçebileceğini, çünkü koşu stilleri de aynı. Orijinal olarak da bunlardan kaliteli olduğu için de net bank olarak önermeye karar verdim size. Yanına rakip yazmak isteyenlerse bir beş, çok sürprizde sekiz dokuz. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise e, dokuz numaralı Wolf Tukric ve yedi numaralı Akyavuz'un önde konumlanacağı koşuda eğer birbirlerini yemez de yarışı hızlandırmazlarsa iki numaralı Sarı Liva Lontana'ya yarayacağını düşünüyorum. İlk şansı iki numaradan yana kullandım. Daha sonra eğer yarış hızlanırsa e, ikinci şans safkanın bir numaralı Before After After olacak. E, eğer ön grup arkasında tempolu bir yarış beklersem ön grup arkasında bekleme yapacak sekiz numaralı Febris ve son sıradan da arkadan sert gelebilecek safkanlardan dört numaralı Last Wisher verip bu koşuyu geçmeyi umuyorum. Sıralama verecek olursam iki, bir, sekiz, dört. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlere ait bu maiden koşuda e, önde konumlanacak safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Speed yarışına olacağına inanmıyorum. O yüzden de e, ilk şans safkanım üç numaralı El Robar olacak. İkinci safkanım dokuz numaralı Don't Stop Me Now. Üçüncü safkanım bir numaralı Olorfo. Dördüncü safkanım iki numaralı Akbergü. Ve son sıradan altı numaralı Toros Express'i verip bu koşuyu geçmeyi planlıyorum. Sıralamamı tekrar edecek olursam üç, dokuz, bir, iki, altı. Günün altıncı ayağına geldiğimizde ise ağır kilolu safkanlardan üç numaralı Yaşar Serap ve bir numaralı Kayabert'in önde tempo kurmasını beklediğim koşuda e, sıralamam dokuz, on, bir, üç, on üç, iki olacak. Birinci altılı ganyan tahminlerim bu kadardı. Herkese bol şans diliyorum.